Sultanım, gözler daima sizi arıyor sultanım. Ait olduğunuz yer burası.
Ne yazık ki insan ait olduğu yeri, insanları seçemiyor. Kaderimizde ne varsa onu yaşıyoruz.
Ben öyle düşünüyorum sultanım. Her insan kendi seçtiği kaderi yaşar. Ve bugün benim için bir milat. Artık başka türlü bir hayat uzanıyor önümde. Tüm yüklerimden kurtulduğum, önüme baktığım bir hayat.
Maziden kurtulmak o kadar kolay mı?
Kimse kolay olduğunu söylemedi sultan. Lakin elimden geleni yapacağım.
Ya Giray biraderler?
İşe Şahin Giray'dan başladım. Zindanda köpek gibi öldürecekler bu gece. Mehmet'in de vakti gelecek. Maziyi silip atacağım. Siz dahil. Her şeyi yok edeceğim.
Sen ne diyorsun? Bu ne cüret? Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Siz değil sultanım. Eğer başarabilirsem size olan hislerimi yok edeceğim. Sizin arzu ettiğiniz bu değil mi?
Başka bir ihtimal varmış gibi konuşma Derviş. Elbette silip atacaksın o hisleri. Kalbinden de, aklından da söküp çıkaracaksın. Başka bir çare var mı? Yok.
Benim de söylemek istediğim bu sultanım. Çaresizlikten yoruldum. Yükü artık taşıyamıyorum.
Bunun yolu başka gönüllerle teselli bulmak. Yarın yeni bir gün doğacak benim için. Parlak bir gün. Sultan.